Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber ne yapıyoruz? Fırın sütlaç yapacağız. Onun için gerekli malzemelerim: burada bir litre sütüm var. Burada iki yemek kaşığı buğday veya mısır nişastası, elinizde ne varsa iki yemek kaşığı. Toz şekerim var burada. Böyle şu kadar bir parmak eksik olacak şekilde toz şekerim var. Şöyle yarım e, su bardağı pirincim var. Şekerli vanilin var. Bu kadar. Şimdi başlıyorum. Öncelikle pirincimi cezveme alacağım. Üzerine bir, bir e, su bardağı su koyuyorum. Bir su bardağı soğuk su koydum. Şimdi bunu haşlamaya bırakıyorum. Haşlanacak ve görüşelim. Pirincim orada haşlanırken malzemelerimizi koyalım. Bir litre sütümü tenceremin içerisine aldım. Şekerimi koyuyorum gördüğünüz gibi. Nişastamı ekliyorum. Sonra şekerli vanilin bir adet. Çok güzel lezzet veriyor. Ekledim. Bunu bir güzel karıştıralım. Daha ocağa almadım, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi ocağıma aldım ve karıştırıyorum. Bunu karıştırırken bir yandan da burada pirinçlerim haşlanıyor. Ve devam edelim. Görüyorsunuz. Çok güzel kaynadı. Bakın. Ne böyle çok cıvık ne de çok katı. Gayet güzel. Şimdi pirinçlerim de haşlanmak üzere. Onları alacağım. Pirinçlerimi alacağım buradan. Ve yaptığım kıvamın içerisine koyacağım. Gördüğünüz gibi pirinçlerimi süzdürdüm. Sudan da geçirdim. Nişastası kalmadı. Şimdi yaptığım sosun içerisine ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Gördüğünüz gibi ekledim. Tam ölçüsü inanılmaz oluyor. Tavsiye ederim. Çok güzel. Şimdi ekledim. Birazcık çok az bir diri bıraktım pirinçlerimi söyleyeyim. Çok az bir diri bıraktım. Bakın görüyorsunuz. Çok az bir diri bıraktım. Şimdi güveçlerimin içerisine alacağım. Güveçlerimin içerisine alalım. Tepsimin içerisine su aldım gördüğünüz gibi. Tepsimin içerisine su aldım. Şimdi güveçlerimi koymak istiyorum. Ben dört güveç koydum. Devam edersem devam edeceğim. Gördüğünüz gibi dört adet demiştim ama beş adet çıktı. Şimdi bunu fırınıma veriyorum ve çıktıktan sonra görüşelim. Gördüğünüz gibi enfes enfes oldu. Bakın çok güzel. Şimdi soğumaya bırakıyorum ve bize afiyet olsun.